Gelişmesi beklenilen bir karardı diyebilir miyiz bu kapsamda? Ama asıl merak ettiğimiz mesele bir yaptırım olur mu? Hocam buyurun.
Evet Merve Hanım, beklediğimiz bir karar ama beklenen bir karar mıydı? Yani ben de aslında bu mahkemede böyle bir karar beklemiyordum. Büyük bir baskı karşısındaydı ama beklediğimiz, yani istediğimiz bir karardı diyelim.
Tabii.
O da gerçekleşti. Dolayısıyla bu Uluslararası Ceza Mahkemesi de kendilerine yapılan bu büyük baskıdan kurtulmuş olduk. Yani en azından onları boyun eğmediklerini gösterdi. Bu açıdan çok önemli. Bunun bir yaptırımı yok. Yani şu anda Netanyahu denen kişi kendi ülkesinden çıkmadığı sürece, herhangi bir şekilde dolaşıma girmediği sürece, yani kendi ülkesini terk edip başka yere gitmediği sürece, ki kendisini tutuklayabilecek ülkelere giderse tabii bu olacak. Yoksa bugün ülkesinden çıkıp Amerika'ya gittiği zaman tutuklanmayacağı aşikar zaten. Ya da bir başka ülke, işte bu kendisini destekleyen ülkelere.
Hı hı.
Yani bu karar mahkemeye inanma, mahkemeye güvenme konusunda olumlu bir karar. Oldukça iyi bir karar. Bir sonucu olur mu? Olmaz. Buradaki savaşı durduracak da bir karar olmaz diye düşünüyorum ben.
Savaşı durduracak bir karar olmasa bile uluslararası bir arenada, uluslararası bir mahkeme üzerinden kendisine böylesi bir kararın artık netleşmiş olması bir takım dengeleri değiştirir mi? Malum halen daha İsrail'e yardımlar Amerika Birleşik Devletleri'nden gidiyor. Savaş devam ediyor, sonlanmış değil. Yani en azından bir adım olabilir mi hocam?
Bunu Netanyahu'ya ve İsrail'e destek veren ülkeler açısından bir adım olmaz.
Hı hı.
Ama tarafsız kalan, Birleşmiş Milletler'de tarafsız kalan, bu konuya dışarıdan seyreden, uzaktan seyredenler için etkisi olabilir.
Hı.
Ama dediğim gibi mesela Amerika Birleşik Devletleri, şimdi bu zaten Amerika Birleşik Devletleri Kongre üyeleri tehdit etmişti adam. Yani buradaki Uluslararası Ceza Mahkemesi üyelerini, savcısını Netanyahu da tehdit etmişti.
Evet. Evet.
Yani hatta evet Adalet Divanı'nın yargıçlarını bile tehdit etmişlerdi. Dolayısıyla mesela işte bu ülke için bir sonuç olmaz, bir değişiklik olmaz. Ya da İngiltere için ya da Almanya için herhangi bir şekilde mahkeme kararının uygulanması ya da yapılacak yardımların azaltılması konusuna ben bir olumlu katkı sağlayacağını sanmıyorum. Çünkü niyetleri belli.
Evet.
Tehdit edenler kendileri ama bunu ilk başta da söylediğim gibi dışarıdan seyreden, uzaktan seyreden, buna müdahil olmak istemeyenlerin açısından oldukça önemli bir karar. Çünkü mahkeme diyor ki suç işlediğine dair gerekçeler var diyor. Bu çok önemli.
Evet.
Bu olayı fazla ilgilenmeyen, uzaktan seyredenler mahkeme kararını haklı bulabilirler. Mahkeme kararındaki o gerekçeleri kabul edebilirler. Artık bu olaya, bu soykırıma İnanmayanlar bile mahkeme kararıyla bu duruma daha da çok inanabilirler diye düşünüyorum. Ama işte o destek veren ülkelerde fazla bir beklenti içerisinde olmamak gerekiyor.
Evet, belki işte destek veren ülkelerden geri adım olur mu diye bakıyoruz da mesela ABD Senatosu'ndan İsrail'e silah satışını durduran bir tasarı vardı gün içerisinde. O mesela reddedilmişti. Hocam yani yine biz satışımızı yapacağız, bu savaşa, katliama destek vereceğiz diyorlar. Bunun dışında tabii Uluslararası Ceza Mahkemesi'nde yargılanıyor. Bir de Uluslararası Adalet Divanı var. Orada da Güney Afrika'nın binlerce sayfalık delil sunduğunu biliyoruz. Burada da zaten deliller var. Yakalama emri bu şekilde çıkarıldı. Açlığı savaş aracı olarak kullanmak karardaki bir önemli nokta. Bir cümle olarak işte burada yer alıyor ama yani bunu biliyoruz, açlığı kullanıyorlar. Bombaları yağdırıyorlar. O savaş hukuku hiçbir şekilde yok. O savaşın hukuku, ahlakı yok. Bunlar hepsi yer almış metinde. Nasıl değerlendirirsiniz?
Merve Hanım, tabii ki bakın şimdi savaş sadece bombalamayla ya da silah kullanarak bir şiddet uygulaması değildir.
Evet.
Bununla ilgili kuşatma dediğimiz işte etrafını kuşatıyorsunuz. Daha önceki çağlarda da yapılan kale kuşatmalarında olduğu gibi halkı açlığa mahkum ederek yok etmek. Yani bu ilk çağlardaki tarih kitaplarında yazar. Bu da bunun benzeri bir şey. Gazze'nin etrafını çeviriyorsun, tecrit ediyorsun, yardım girmesini istemiyorsun. Bir de üzerine bombalıyorsun. Tamam, adamlar sığınacak yerler bulabiliyor ama ne kadar sığınabilecek, ne kadar korunabilecek? Açlık da, susuzluk da tabii ki bir savaş aracıdır. Mahkemenin kararı bu açıdan içtihatlara girecek şekilde doğrudur. Bir diğer husus da Türkiye'nin buradaki müdahil olmasıdır. Bakın bundan da bahsetmek lazım. Türkiye burada da müdahil bir ülkedir.
Tabii ki.
Türkiye'nin sunduğu deliller de, Türkiye'nin yapmış olduğu katkı da çok önemlidir. Bunu da belirtmekten geçmemek lazım. Dolayısıyla bu açlık önemli, Türkiye'nin müdahalesi önemli, mahkemenin kararı önemli. Ama burada şu husus daha da çok önemli. Önemli olan burada destek veren ülkelerin desteğini kesmesi, destek vermeyen, vermekte çekinen bazı İslam ülkelerinin de artık niyetlerinden vazgeçmesi, eski politikalarından vazgeçmesi gerekiyor. Uluslararası bir Ceza Mahkemesi, taraf oldukları mahkemeler, birçok ülkenin taraf olduğu mahkeme bu konuda karar veriyor. Ama Netanyahu kendi ülkesinden çıkmadıktan sonra da bunun bir etkisinin olacağını sanmıyorum. Netanyahu denen adam da bu saatten sonra sanırım çıkmaz diye düşünüyorum ben.
En azından sizin de belirttiğiniz gibi hali hazırda hemen alındı, yakalandı, böyle bir durum yok. Ülkesinden çıkması lazım. Orasını Tabii aktarmış olalım ama yine de bahsettiğiniz o işte İslam ülkeleri, Arap ülkeleri, Cumhurbaşkanı Erdoğan harekete geçmeliyiz, biz bunun hesabını veremeyiz diye hep böyle serzenişte bulunduğu ve sesini duyurmaya çalıştığı bir topluluk da var keza. Belki işte burada bir hareketlenme yaratır. Çünkü Uluslararası Ceza Mahkemesi dendiğinde düşünüyoruz böyle bir kararın verilmesi hem Netanyahu hem Gallant adına, ama şu da var tabii. Bir hükümet ki ABD hükümeti baskı yapıyordu mahkemeye. Gidiyor olmasının etkisi var mıdır? Yani Trump politikasını da konuştuk sizinle. Önümüzdeki süreçte nasıl işler diye, ama etkisi var mı hocam sizce?
Yok Mervan, Trump'ın da niyeti belli burada. Yani bugün bakınız Amerika Birleşik Devletleri'nde Trump önceden İsrail'in bekasını sağlamak için şiddet yolunu denememişti, kullanmamıştı.
Evet. Hı hı.
Barış yoluyla yani bu Körfez ülkeleri normalleşme anlaşmalarını yaptırmıştı. Eğer ben mesela Trump ikinci dönem seçilseydi Biden'ın yerine belki de bu Gazze Savaşı'nı Trump yönetecekti. Bu şekilde düşünmek gerekir. Çünkü sonuç itibariyle tehdit görülen ülkeler var. Suriye bir tehdit, İran bir tehdit, Türkiye bir tehdit İsrail için. Bunların bertaraf edilmesi lazım. Bertaraf etmek için ya bunlar kendi eksenine çekilecek ya da bunlarla şiddet içerecek bir politika, yani savaş, çatışma politikası izlenecekti. Şu anda bu uygulanıyor. Biden olmasa Trump bunu uygulayacaktı. Daha önce dediğiniz gibi size yaptığım programda da Trump politikası değişir mi?
Hı hı.
Ben şöyle dedim. Çatışmanın seviyesini ölçmek lazım. Şiddetini. Yani Trump'ın politikasında çatışmanın şiddeti daha düşük yoğunlukta olabilir.
Evet.
Biden'ınkinde daha yüksek yoğunluktaydı. Soykırıma varan seviyedeydi ama Trump bunu daha düşük yoğunlukta tutabilir. Ama bu tamamen İran'ın kendi eksenini çekmemesine bağlı. Yani İran nükleer silah konusunda pasifize edilirse, inandırılırsa, yaptırılmazsa, yaptırılmaması konusunda ikna edilirse o zaman bir nebze çatışmanın da seviyesi düşer. Zaten Körfez ülkelerini saymıyoruz. Bugün Körfez ülkelerinde hangi ülke bu kararı dikkate alacak? Yani beklentimiz bunu dikkate almalar ama bugün hangi ülke Suudi Arabistan mı, Birleşik Arap Emirlikleri mi, Mısır mı normalleşme anlaşması imzalayanlar, hangileri bu kararı dikkate alıp da tavır alacaklar, politika değiştirecek?
Hı hı. Hı hı.
Çünkü hepsinin bir şekilde ucu ABD ile iktisadi anlamda bağlı. Mesela bugün Mısır ekonomisini sürdüren kim?
Evet, evet.
Mısır ekonomisi ABD'den borçlanmış durumda Mısır devleti. Ekonomik çarkını o şekilde de yürütüyor. Körfez ülkeleri 5 tane petrol şirketi 5 tane Körfez ülkesinde hüküm sürüyor.
Oraya bağlı. Evet.
Dolayısıyla bunlar da nasıl bir politika değişikliği olacak? Halkları bir kenara tutuyorum. Bakın o halklar ayrı bir yani onları bir kenara tutmak lazım ama iktidarların ilişkileri çok karmaşık, menfaate dayalı, para kazanmaya dayalı, kişisel hırslara dayalı. Dolayısıyla bu mahkeme kararı bakın tarihe not düşme açısından çok önemli.
Hı hı.
Mahkemenin bağımsızlığının göstermesi açısından çok önemli.
Önemli.
Bunu mutlaka altını vurmamız lazım. Ve Türkiye'nin buna yapmış olduğu katkını da mutlaka belirtmemiz lazım.
Evet.
Ama bir değişiklik olacak mı? Yani ben sanmıyorum. Yani bununla ilgili akan kanı durduracak bir değişiklik, radikal bir değişiklik bekleyemeyiz. Bakın bundan sonra belki de birkaç gün içerisinde Netanyahu'nun hem Gazze'de hem de Beyrut'un güneyinde daha da fazla şiddet içeren saldırısını görmek de mümkündür diyebilirim ben.
Evet, o dengesiz hareketleri bekleriz tabii ki.
Tabii,
Olabilir çünkü kafasına göre yani böyle daha fazla insan öldürmek ve bundan zevk alan bir katille de tabii karşı karşıyayız.
tabii.
Trump dönemiyle bir şey değişir mi? Acaba biraz daha durağan mı ilerliyor, daha artıracak mı saldırıları gibi bir düşüncemiz varken 20 Ocak'a kadar, ama Trump gelince de dediniz kendisinin zamanında o Körfez ülkeleriyle İbrahim Anlaşmaları imzalanmıştı. Halihazırda da devam ediyor o süreç. Bakalım ne olacak? Gallant'ın da suç işlediğine dair gerekçeler var. Yani bu ikisinin sorumlu tutulduğu bir mesele mi burada? Yani o savaş kabinesini düşündüğümüzde hocam sadece ikisi üzerine çünkü bir yakalama emri var. O nasıl olmuştur sizce hukuki olarak?
Şimdi bence oradaki hükümetin hepsi suçlu.
Buyurun.
Orada parmağı kalkan, alınan kararlarda oy veren herkesin suçlu kabul edilmesi lazım ama birisi devlet başkanı, birisi savunma bakanı olarak bu konuda ön plana çıkıyor.
Evet.
Ama dediğimiz gibi burada o kararı veren Genelkurmay Başkanı, Kara Kuvvetleri Komutanı, tüm siyasiler, savaş kabinesi, bütün bunlar kimse, içerisinde kim varsa buradaki soykırımdan mesuldür, buradaki soykırımdan sorumludur. Merve Hanım, yani bunun tabii onlarla ilgili delilleri ne kadar sunuldu, hukuki açıdan hangi deliller sunuldu, neler yapıldı ama bir şeyin sorumlusu varsa karar verenlerdir. Bu kararın altına imzası olanlar ve nihai kararı verenler de Savunma Bakanı ile Başbakan olarak görülmüş mahkeme tarafından ve bu şekilde bir sonuca ulaşılmış. Bu da önemli. Yani en azından şu var, uluslararası arenada işlenen suçların kimsenin yanına kalmayacağını göstermesi açısından oldukça önemli. Dileriz ki, umarız ki bunun kendi ülkesinde bir köşeye çekilerek bu süreci doldurmaması, yakalanıp bir şekilde hapse girerek bunun tamamlaması, bunda cezasını çekmesi yönünde beklentimiz var. Ama ne kadar olur? Tabii ki o da kafalarımıza soru işareti.
Evet, vicdanların sesi diyor ki en ağır cezayı alsın. Bunun tabii ki bir şekilde hesabını versin hocam. Tüm savaş kabinesi içinde. Çok teşekkür ediyorum.
Evet, kesin, kesin.
Çok çok sağ olun.
Ben teşekkür ediyorum.
Doçent Doktor Ali Fuat Gökçe hocamıza.
Ben teşekkür ediyorum. Sağ olun.